Herkese yeniden yeni bir videodan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Bitenler videosuyla karşınızdayım dostlarım. <laughs> Bitenler videosu ama burada parçalanmış şeyler var. Yapışkanı çok kuvvetliydi, o yüzden çekerken e, <laughs> yırtarak geldim. E, hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Her gün de e, video yayınlıyorum. Bu Aralık ayı boyunca böyle aralog, işte aralara favoriler, bitenler falan her şeyi ekleyerek işte bir günde neler yiyorum falan e, diye videolar yayınlayacağım. İnşallah beğenirsiniz ve takip edersiniz. Selpak'ın e, şu mendillerinden e, bitirdim. Bunun bu arka kısmında e, yapışkanlı bir bant var. E, böyle işte pürüzsüz yüzeyleri güzel tutuyor ama onun haricinde böyle kabartmalı falan bir karonuz varsa onları tutmuyor. Mesela e, mutfakta da kullanıyordum. Mutfaktakini artık kullanamıyorum. Çünkü yapışmıyor e, mutfaktaki şey, yani mutfak karosu böyle hafif şeyli olduğu için, dalgalı dalgalı olduğu için oraya yapışmıyor ama banyodan da çekerken <laughs> böyle çekiyoruz yani sağlam, e, yapışkanı sağlam. Sevdim, tekrar aldım. Bir tane daha e, banyoda var. E, misafir geldiğinde falan iyi oluyor. Herkes ha, herkes herkesin havlusunu kullanmak istemiyor. Ben misafir geldiğinde el havlusunu kaldırıyorum. E, bu kullanılsın diye özellikle. Böyleydi. Tekrar alacağım. Alıyorum da. E, Actisoft'un sıvı beyaz sabunundan bitirdim. Actisoft e, File Market'in kendi markası. E, File Market'te satılıyor. bin mililitrelik bir üründü. Ben bununla genelde e, beyaz çamaşırları, beyaz kıyafetleri yıkadım ve e, bazen de yerleri sildim. Muhteşem bir koku. Muhteşem, muhteşem, muhteşem bir koku. Tekrar File Market'e gittiğimde alırım. Çok severek kullanıyordum. Hassas çamaşırlar, halı, koltuk, tül, perde ve genel temizlik için kullanabilirmişiz. Ee, yazıyor arkasına. Böyle. Bunu da tekrar fileye gittiğimde alacağım. Dali'nin nem ve koruma saç vücut şampuanı. Şöyle pompalı bir ürün. yedi yüz mililitrelik bir üründü. Ben bunu çok severek kullandım. Ee, saçımı yıkadım, işte ne bileyim vücudumu yıkadım, makyajımı çıkardım, makyaj temizleme şey makyaj fırçalarımı temizledim. Ee, ve çok çok gerçekten çok e, severek kullanıyorum. Her zaman tekrar tekrar alırım. Pompalı şişe olmasını da çok seviyorum. Çok güzel bir ürün. Sonra Mofroz'un bir yani Milk Therapy çikolata kokulu bir e, köpüğünü bitirdim. Yani sona doğru birazcık böyle bozuldu, kokusu falan değişti ama hiçbir işe yaramıyor. Yani e, hani köpük tutucu bir köpük olarak beklemeseniz de hiçbir işe yaramıyor. Yani ne böyle hafif kabarıklığı alıyor, işte ne bileyim ne şekillendiriyor, hiçbir şey yapmıyor. Sadece böyle saç parfümü gibi bir şey yani. Saçınıza bunu kullandığınızda, sürdüğünüzde bütün gün böyle hafif şekerli, vanilyalı, çikolatamsı bir kokuyla geziyorsunuz. O kadar. Onun haricinde hiçbir e, özelliğini görmedim. Tekrar alacağım bir ürün değil. Akmış zaten, başına işler gelmiş.
Sonra Carolina Herrera'nın iki yüz on iki V I P Rose Body Lotion'ından bitirdim bir tane. E, zamanında parfümüyle beraber almıştım ve çok severek kullanıyordum. Bunu da parfüm bittikten sonra her sürdüğümde o gün parfüm kullanmama gerek yok bir şekilde. Böyle bütün gün o koku burnuma gele gele, e, dolaştım. Çok severek kullandım. Tekrar alır mıyım? Yani bilmiyorum. Tekrar, e, bunu alacağımı zannetmiyorum. E, Dior'un Miss Dior, e, bir şeyi var. E, vücut losyonu var. Mesela onu alabilirim. Onu deneyebilirim. Ya da, e, Dior'un J'adore, e, vücut losyonu var. Onu da alabilirim. Bilmiyorum. İkisinin de kokusu çok güzel. Seviyorsanız böyle şeyler alınabilir. Fakat yani fiyatı çok pahalı. Bundaki tek olay bütün gün o parfüm kokusuyla geziyor olmanız. Yani parfümle beraber kullandığınızda daha böyle yoğun, daha, e, difüzyonu yüksek bir, e, durum. Ama tek başına kullansanız da parfüm gibi kullanabiliyorsunuz. Ama öyle inanılmaz bir işte vücudumu nemlendirdi falan filan denmez. Den, den, denemez yani. Sonra e, Bath and Body Works'ün Island Margarita e, el sabununu, sıvı sabununu bitirdim. Çok hızlı bitti. E, iki yüz otuz altı mililitrelik bir ürün. E, ama yani <laughs> bu evde sürekli el yıkandığı için haliyle normal. Bir de bir iki kere böyle misafir geldi falan, hani evde işte yemek yaptık, yemek yedik, kızlarla oturduk, takıldık falan. Herkes bir tur gitti geldi, gitti <laughs> geldi, elini yıkadı. E, bu ne kadar sürede bitmiştir? üç haftayı görmemiştir. iki haftada falan bitmiştir diye düşünüyorum. E, kokusu güzeldi ve kalıcı, e, şey bir kokusu vardı. Yani elinizi yıkadıktan sonra da koku kalıyordu. Bath and Body Works tabii biraz daha pahalı ama ben seviyorum. Böyle değişik değişik şeyler alıp kullanmayı seviyorum. Şu, şimdi gene bir tane daha Body, e, Body Shop diyesim geliyor. Bath and Body Works, e, şa-, şeyi var. Sıvı sabunu var. <laughs> Ona da şampuanım diyesim geldi. E, o da çok güzel kokuyor. Onu da diğer bitenlerde görürsünüz. Likape'nin bir makyaj temizleme yağını bitirdim. Bu, e, dört yüz mililitrelik bir ürün. Derinlemesine temizlik, yağlı his bırakmaz, e, falan diyor. E, sevdim. Bu güzel bir ürün. Tekrar alabilirim. E, ve cildimi bazen kızarttığı oluyordu. Çok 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 hassas ciltliyseniz, e, cildinizi böyle, hmm, şu elmacık kemiklerinizin üzerine bu yanaklarınızı birazcık kızartabilir. Videolardan bilenler vardır. E, ama şey yapmıyordu, böyle cildi geren, aşırı böyle alkollü bir temizleme yağı gibi de değildi. O yüzden, e, tekrar alabilirim. Şey değilim yani, kendisiyle aramızı açmadık. Kendisiyle aramızı bozmadık. Sonra, e, Sleepy'nin bir şu şeylerinden bitirdim. E, ıslak mendillerinden bitirdim. Kapağındaki şeyi, e, <laughs> kapak kısmı, e, çıktı bunun.
Vahşi de kullanmıyorum ben böyle şeyleri ama bilemiyorum. Kokusu güzeldi. Güzel, tozu falan güzel oluyor ve şey bırakmıyor, iz bırakmıyor. O yüzden seviyorum. Ee, bazen nedense çabuk kuruduğu oluyor. Bazen de e, olmuyor. Böyle bir değişik değişik şey. Paketlerin e, şey olayı var ya, hani fire verme meselesi var ya. O yüzden arada sırada böyle paketlerle bir fire vermek oluyor. Sonra Soho N Y C'nin e, Pureology şampu şampuanını bitirdim. Bu işte dökülme önleyici, ince telli saçlar için olan e, S L S ve paraben e, içermiyormuş, veganmış falan filan. Alantoin, hyaluronik asit ve aloe vera ekstraktılıymış. Hiçbir işe yaramıyor. Saçları inanılmaz kurutuyor. Saç derisini inanılmaz kurutuyor. E, bununla da makyaj fırçalarımı temizleyerek e, bunu tüketmiştim. Bir daha bu evin kapısından bile geçemez. Sırada. Hmm, Eyüp Sabri Tuncer'in. Ee, Eyüp Sabri Tuncer'in amber e, sıvı sabununu bitirdim. Eyüp Sabri Tuncer'in sıvı sabunları çok güzel. Her şeyi çok güzel gerçi. Okyanus kokulu e, şeyi var, kolonyası var. Muhteşem bir koku. İnanılmaz güzel bir koku. Bunu da çok severek kullanmıştım. Tekrar e, her şeyini alırım. E, bunlarda şey var. Elinizi yıkadıktan sonra eliniz uzun süre kokuyor ve çok güzel kokuyor. O yüzden e, severek kullanıyorum. Böyle değişik değişik her şeyi görürsünüz. <laughs> Yani şey değilim, tek bir ürün kullanıp oradan e, devam eden birisi değilim. Tekrar alabilirim ama. Sonra Chanel'in e, No beş parfümünden bitirdim bir tane. kırk plus parfüm derler. E, hafiften tütün kolonyasına benzer. E, hacı yağı diyenler olur. <laughs> Her şey denir bunun için. Çok seviyorum ya. Ben çok seviyorum. Hala mevcutta da bir tane yenisini açtım. Kullanıyorum. Chanel, ben bir Chanel kızıyım. Gerçekten parfümde Chanel e, inanılmaz seviyorum. Chanel'in Coco Mademoiselle'i, No beşi, No beş Premier'i, e, hepsi gerçekten çok güzel kokular. Bütün Chanel kokuları gerçekten çok seviyorum. Bir ara bir tane daha parfümü çıkmıştı. Onun da testerını e, denemiştim mesela. O zamanlar Sephora tester veriyor. Şimdiki gibi değil. <laughs> Dolapta satıyor falan diyorlar, biliyor musunuz? O çalışan kızlar alıyorlarmış testerları. Bütün sample ürünleri e, şey yapıyorlarmış. Dolapta satıyorlarmış. Hiç de denk gelmedik. <laughs> Denk gelsek alır mıyız? Düşmeyiz o kadar. Ama ne gerek var? Ne gerek var? İnsanın e, işine saygılı olması lazım. İnsanın birazcık ahlak biliyor olması lazım. Ama konumuz bu değil. Çok güzel bir koku. Notalarına falan bakarsınız. Tam bir kış kokusu. Ee, ama ben her zaman sıkarım ve kullanırım. Ee, çok çok güzel bir kokudur. Alırım, tekrar alırım. Açtım bir tane, bir kere daha alırım. O bitmeye yakın bir tane daha alırım.
E, Watsons'ın Micellar makyaj temizleme suyu. E, ben bunu çok severek kullanıyorum. Herkes anladığım kadarıyla bunu sevmiyor ama ben e, severek kullanıyorum. Cildimi bir kere kurutmuyor. Aşırı alkollü e, bir şey değil. Eğer böyle şeyse, bir şey çok alkollüyse yüzüm inanılmaz kıpkırmızı oluyor ve ondan sonra o yüzü sakinleştiremiyorum ben bir türlü. Bariyeri mariyeri gidiyor. O yüzden benim için şey öncelik, cildimi kızartmaması öncelik. Makyajı da bu arada göz makyajını asla ama yüz makyajını da güzel çıkartıyordu. Ben çok severek kullanıyorum. Tekrar alırım. Zaten böyle indirim şeylerinde neredeyse bedava verecek gibi falan oluyorlar. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam puanınız var. E, miseler su bedavaya geliyor diyerek bana satmışlardı. Öyle almıştım. Güzel yani, severek kullanıyorum. E, bunun markası ne? Sofya. Sofya'nın el yüz havlusu. Bir tane bundan bitirdim. Bu da banyoda duruyordu. Ee, çok kötü. Bunu almayın. Çekiyorsunuz, çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Bir süre sonra birbirini tutan o yer var ya, bütün kağıtlar, peçeteler içte birbirlerini tutuyorlar ya, birini çektiğinizde diğeri geliyor. O yüzden bir yerde gidiyor o. Ve sürekli böyle aşağıda kalıyor. Sürekli böyle içeriye parmak sokuyorsunuz. Eliniz zaten ıslak falan. Tekrar almayacağım bir ürün. Sevmedim, beğenmedim. Hayatımın aşkı canım benim. E, Swiss bir şampuanı bitirdim. Fakat e, bu yağlı saçlar için olan şampuandı. Bunu ittire kaktıra zorla bitirdim. Ama bunun kuru saçlar için olanı o kadar güzel ki ve ben bunu saçlarım yağlıyken kullanıyordum. Yani inanılmaz böyle gıcır gıcır, saçı böyle gıcır gıcır yapıyor. Ee, ve kokusu diğer kuru saçlar için olan gibi değil. Evet, kokusu aşırı farklı. Ondaki koku saçta kalıyor, böyle buram buram burnunuza geliyor. O kadar güzel ki böyle birinin yanından geçtiğinizde falan şey diyor, hani saçın ne kadar güzel kokuyor diyor. Ama bunda asla öyle bir şey yok. Saç uzatma etkisini gördün mü diyecek olursanız da valla görmedim sanki. Normal kur, normal ve kuru saçlar için olan olanın saç uzatma farkı belli oluyor. Bunda öyle bir şey görmedim. Muhtemelen ben bunu sevmedim diye de olmuş olabilir. O yüzden çok şey yapamayacağım. Ay Hint yağım ya canım benim. Antik Şifa'nın Hint yağından bitirdim. Bakın bu yüz mililitrelik bir ürün. Ve bunun böyle yirmi mililitrelik, on mililitrelik şişelerini çıkarmışlar ve çok pahalıya satıyorlar. Neden? Neden? Tamam, hani Hint yağı evet hem faydalı hem iyi hem mutlaka ne bileyim yapım süreci, yağı çıkarma süreci maliyetli, zahmetli falandır ama yani neden yirmi otuz mililitreyle düşürdünüz? yüz mililitrelik bir ürün, bu, bu yüz mililitrelik bir ürün.
Bilmiyorum. Çok memnun kaldım. Çok severek kullanıyordum. Kaşımda, kirpiğimde kullandım. Sürekli saçımda kullandım falan. Çok severek kullandım. E, kirpik, özellikle kirpik seyrelmeniz, kirpik dökülmeniz varsa çok memnun kalırsınız. Doktorlar falan çok yazardı eskiden. E, kirpiği dökülen insanlara. Hint yağı ben çok severek kullanıyordum. Tekrar yani düzgün bir fiyat olsun, yüz mililitrelik bir şişe olsun alırım tekrar ama kendileri bile e, bildiğim kadarıyla yüz mililitrelik şişe üretmiyorlar. Antik Şifa. Sleepy'nin bir ıslak mendilini bitirdim. Bunlar böyle üçlü satılanlardı. İşte sitruslu bir tanesi, bir tanesi portakallı, bir tanesi de turunçgilli böyle bir şeyliydi. Ee, çok severek kullanıyordum. Kullanıyordum. Ee, tekrar alırım. Bunu da nerede denk gelip alıyordum ben bunu ya? Rossmann'dan alıyordum galiba. Diğerlerinde gördüm mü hatırlamıyorum bile. Ay, Büşra'mın hediyesi. E, Boom Butter'ın keratinli saç maskesi. Bunu çok severek kullanıyordum. Şöyle bakın, tümünü tamamını bitirdim. İçini böyle dibini sıyırdım. Çok severek kullanıyordum. E, duştan önce de kullanabilirsiniz ama bunu ben birazcık şeyde daha çok beğendim. Eğer saçlarınız, saç uçlarınız benim gibi kuruysa, bakın saçlarım, <laughs> saçlarım felaketli. E, kuruysa duştan çıktıktan sonra saçlarınızı kurutup böyle elinizle bundan birazcık alıp e, uçlara böyle boy ve uçlara ama yağlandırmayacak kadar az sürmeniz lazım. Yani öyle bir anda bir avuçlamayın. E, hafif böyle ne derler, yarım ceviz gibi düşünün. Yani e, o kadar sürdüğünüzde saçın elektriklenmesini alıyordu. E, vallahi denk gelirsem alırım tekrar. Yani indirim falan, indirimde falan görürsem tekrar alırım. O kadar sevdiğim bir üründü. Ee, Şivek'in Shine On You azelaic asitli, e, P H A'lı ve niasinamitli e, bir şeyini bitirdim. E, bu e, cilt tonu açıcı, böyle leke karşıtı, leke için falan e, olan bir şeydi. Hiçbir işe yaramadı. Bence hiç ne bir aydınlatmasını gördüm ne bir şeyini gördüm. Hiçbir özelliğini görmedim. Zaten tekrar alacağım bir şey değil. Geçenlerde e, Urban Care'ın böyle dörtlü bir e, setini almıştım Watsons'tan. Bir tanesini bitirdim. Bu e, duş öncesi yoğun onarıcı saç maskesi, aşırı yıpranmış cansız saçlar için olanı. Duştan önce bunu sürüyordum. Bir, bir saat falan bekletiyordum. Arkasında beş dakika diyor. E, ama ben duştan önce kuru saçıma sürüyordum. Bir, bir saat, bir buçuk saat falan bekletiyordum. Ondan sonra yıkıyordum. Saçı böyle tatlı bir e, şey yapıyor işte, sakinleştiriyor, yumuşatıyor. Silikon oranı yüksek bir ürün demek ki. Ama onun haricinde böyle wow bir şey tabii ki de yok.
Allah'ın cezası, gel gel. Nascita'nın yüz otuz altı bu klasik M A C çalışanlarında bile olan şey fırçası, kapatıcı fırçası. Ya sürekli ya şuradan gidiyorlar, şuradan gidiyorlar ya da böyle şeyleri atıyor. Ben de böyle şeyleri kullanmayı sevmiyorum. Bakın şöyle. İşte ahşap üstündeki kaplaması soyuldu ve içindeki ahşabı belli oldu. Böyle şeyleri sevmediğim için o da çöpe gidiyor. Yapacak bir şey yok. Sonra e, Nascita'nın Pro iki yüz elli üç olması lazım. Bir allık fırçası. Çok güzel bir allık fırçasıydı bu ama. Ve bunu böyle yapışkanla şeyle, e, uhularla, dört yüz dörtlerle yapıştırsanız bile bir süre sonra tekrar atıyor. Böyle şeyleri kullanmak istemiyorum. Yani kendime saygı e, olarak görüyorum böyle şeyleri. O yüzden atıyorum. Hiç gerek yok. Seyahat için e, hani bu şekilde belki kullanılabilir falan ama gerek yok. Kalmayacağım o kadar e, şey yapmak istemiyorum. Sonra kız. Kız bu gözlüğüme nazar değdi. Bu gözlüğü ben böyle arabada sürekli bırakıyordum. Muhtemelen ışık görmekten, sürekli güneş ışığı görmekten. Şöyle bakın ne kadar görebileceksiniz bilmiyorum ama şu şeyleri attı. Kaplaması attı. E, Guess'in bir gözlüğüydü. Çok uzun süre taktım. Çok da severek taktım. Eme, ama eme <laughs> ama artık elendi. E, aramızdan ayrıldı. Bitenler ve çöpe gidenler e, videosu arkadaşlar. Rica ediyorum. E, hani gözlük bitirmek, cüzdan bitirmek falan gibi aşağıya yorumlar yapmayalım. E, I Q'muzu yüksek tutalım. Hani bit, biten şeylerimi ve çöpe attığım e, şeylerimi gösteriyorum. Pastel'in cream blushlarından, krem blushlarından e, kırk dokuz Heavenly e, olanı. Bunu atıyorum artık. Bitmedi. Fakat e, krem ürün olduğu için böyle tiksinç, tiksinç. Ben tiksinirim böyle şeylerden. Bir süre sonra böyle çamurlaşıyorlar, böyle eriyorlar, bir şey oluyorlar ya. O yüzden atacağım. Tekrar da krem e, blush almayacağım. <laughs> Krem blush. E, krem allık almayacağım. Bir şeyler dökülmüş burada. Böyle bir pislik olmuş ama çaktırmamaya <laughs> çalışıyorum. Deborah'nın yirmi dört saat e, concealer'ı. Dünyanın en güzel concealer'ı. Bundan sonra ben hep sürekli deniyordum mesela eskiden. Bundan sonra başka hiçbir şey almamaya başladım. Bendeki rengi iki nokta bir light. E, ve çok memnunum. Çok seviyorum. Çok çok güzel yani. İnanılmaz bir ışıltı, bir aydınlık veriyor. Ama şey değil yani, böyle sim değil, bir şey değil. Sanki çok güzel uyumuşsunuz. Çok güzel dinlenmişsiniz. İşte cildiniz sanki çok böyle e, pürüzsüz, kusursuz e, gibi gösteren bir kapatıcı. O yüzden çok severek kullanıyorum. Çizgilenme yapmıyor, hemen uçup gitmiyor. Ben mesela hiç sabitlemiyorum tembellik ettiğim için ve e, akşama kadar beni tutuyor.
Ve ben sürekli şey yaparım. Ee, eskiden cildim çok yağlıydı. O zamanların alışkanlığı böyle göz kapağım yağlanırdı, çizgilenme olurdu. Göz kapağımı ve e, işte gözümün altını sürekli böyle parmağımla bir şey yaparım, alırdım. E, ama hala o alışkanlık cildim çok kuru olmasına rağmen devam ediyor ve hala e, kalıyor. Kalıcılığı, uzun süre kalıcılığı da güzel. Çok severek kullanıyorum. Benri'nin bir asetonunu bitirdim. Ekstra güçlü besleyici formül. Ee, ya eli çok kurutuyor. Bir daha almayacağım. Yani bir daha e, almak istemiyorum. Tekrar alacağımı düşünmüyorum. Fena değil ama güzel. Canımın içi gel. H C Care. <laughs> Neye canımın içi demiş olabilirsin. yüz mililitrelik bir yağ ve e, inanılmaz hızlı saç uzatan, inanılmaz güzel saç nemlendiren bir şey. Ee, insanlar hani şey diyorlar, Swissoderm için ve e, H C Care için, yani şu ikisi için insanlar sürekli ön yargılılar. Ön yargılı olmayın arkadaşlar. Düzenli kullanın ve bir kere farkına bakın. Bu kadar söylüyorum. Bunu bir kere kullanıp da araya üç beş tane ürün sokup da ondan sonra buna işe yaramadı diyemezsiniz. Yanlış olur. Düzenli olarak bunu bir kere kullanın ve farkı görün. O kadar. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Çok severek kullanıyorum. Gene aldım. Gene açıkta var. Kullanıyorum. Tekrar tekrar alırım. Watsons'ta e, en güzel indirimi Watsons'ta görüyorsunuz. Kendi Trendyol sayfasından e, daha şey indirim oluyor. Güzel oluyor yani. İşte elli liralık indirime iki yüz kırk dokuz liraya falan geliyor. Mesela elli liralık ürün alışınıza iki yüz kırk dokuz liraya falan geliyor. İndirimle almış oluyorsunuz. Güzel yani. Şurayı bir elimle alayım. Torbanın altı çünkü şey, bir şey döküldüğü için hafif böyle yağlı yağlı duruyor. Bunları da göstereyim. Selpak'ın şu peçetelerinden bitirdim. Ee, bunları çok severek kullanıyorum. Minik cep boy olarak geçiyor bunlar. Ee, burnunuzu falan sildiğiniz zaman tahriş etmiyor. Çok yumuşak, çok güzel ürünler. Bir tane Fake It e, atıyorum. Bu böyle e, hem hani bitmek üzereydi hem de atıyorum. En sevdiğim, en güzel, böyle işte gözün gözden akmayan falan, e, ben de en azından hiçbir zaman öyle bir akma bulaşma olmadı ve ben çok gülüyorum. <laughs> Böyle gülmekten gözlerim yaşardığı için ya da ağlıyorum. Ağlamaktan şey oluyor böyle ama e, akmıyor. Çok güzel, çok seviyorum onu. Bir tane Bepanthol Derma cilt bakım kremi bitirdim. E, ben bunu yüzüme süremiyorum. Cildimde sivilce yapıyor. Bana her şey sivilce yapıyor. Yani ben e, birazcık daha böyle ayrı bir durumdayım. Böyle bir şeyleri kullanmayı bıraktığımdan beri cildim bakın gayet düzeldi. Aktif sivilce bu aralar çıkarmıyorum. Bakalım üç gün veriyorum <laughs> kendime. üç gün sonra geri çıkar ama olsun, şimdilik keyfimiz yerinde, gıcırında yani. E, Elimde falan bitiriyorum. İşte boynuma falan sürüyorum. E, öyle de seviyorum. Nemlendirmesi çok güzel. E, el ve yüz için olanı. Bunun bir de merhemi var. O merhemi de çok seviyorum. Onu da sonraki bitenlerde anlatırım. E, Caudalie'nin bir e, göz kreminin sample'ını bitirdim. Bunu böyle tester bana e, şeyden yollamışlar. Daphne diye bir markadan yollamışlar. Şey almıştım oradan. Hmm, Aveda'nın nemlendiricisini almıştım. Onun yanında hediye göndermişler. Güzeldi. Böyle uzun süre orayı e, şey tutuyordu, nemli tutuyordu. E, ve benim böyle cildimin en kuru olduğu zamanda e, üç gün kullanmıştım. İçinde üç günlük e, şey vardı, ürün vardı. Kaç mililitre? bir buçuk mililitrelik bir ürün. E, ve o şekilde kullanmıştım. Bol bol sürüyordum böyle. Çok güzeldi. Diğerlerini bol bol sürdüğümde hiçbir fayda etmiyor ama bu uzun süre böyle şey tutuyordu. Nemli tutuyordu. E, Büyük boyunu alabilirim biliyor musunuz bu arada? Şey yapmam yani, yok demem, kullanabilirim. O kadar güzel bir üründü. Essence'in Extreme Shine Top Coat'undan bitirdim bir tane. Bunun en son yapısı, kokusu, dokusu her şeyi değişmişti. Böyle bir acayip bir şey olmuştu. Ee, şeyi bozuyordu böyle, ojeyi bozuyordu. O yüzden dibinde biraz kaldı. Öyle atıyorum. Güzel bir üründü. Denk gelirsem alabilirim. Şöyle bakın, tekrar göstereyim. Ve e, Extreme Shine olduğu için de böyle ojeyi çok parlak parlak gösteriyordu. Onu da sev- seviyorum ben, severim yani. E, Aveda'nın bir e, şeyinden bitirdim. E, saç kremi e, kreminden bitirdim. O da böyle minik bir boydu. Bir Aveda alışverişimin yanında yollamışlardı. E, on mililitrelik bir ürün ve iki kere kullandım bunu saçımda. Saçlarımı sadece böyle boy ve uçlarını, zaten saç kremi öyle sürüyor ya. Maske gibi dibe getirmiyorsunuz. Ee, severek kullanmıştım. Tekrar hani almak isterim fakat Aveda'lar, yani şampuanlar falan altı altı buçuk o fiyatlara gelmiş. Ee, o yüzden buna böyle bir para vermeye gerek yok. Zaten saçta en fazla iki dakika duran, o kadar bile bence durmayan ürünler için e, öyle delicesine yani binlerce lira vermeye gerek yok. O yüzden tekrar almayacağım. Anlatacağım başka bir şey kalmadı. Bitenlerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.